Hocam Anlatıyor, Sen Anlıyorsun kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün polinomlar kampımızın orta düzey testiyle devam ediyoruz. Hiç beklemeden hemen testimize başlayalım arkadaşlar. İfadelerden hangileri polinom değildir? Polinom olması için ne gerekiyor arkadaşlar? X'lerin üstü doğal sayı olacak. X'in üstüne baktık doğal sayı polinom. X'in üstüne baktık doğal sayı, ancak burada nasıl yazılır bu? Kök üç çarpı x üzeri bir bölü iki. bir bölü iki diye bir doğal sayımız yok arkadaşlar. Bu ifade polinom değil. Üste baktığımızda evet doğal sayı. Paydanın ne olduğu bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Üste baktık doğal sayı polinom. Üste baktık doğal sayı polinom. Şu ikisini karıştırmayın arkadaşlar. Biri kök beş çarpı x kare. Biri kök üç x. Yani x içeride arkadaşlar. Onun için kim polinom değil? Yalnız iki. Doğru cevap A şıkkı. Soru ikiye baktığımızda arkadaşlar ifadesi bir polinom belirttiğine göre A artı B artı C toplamı alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar şu ifade kesinlikle sıfırdan büyük eşit olacak. Ve onu karşıya attığımızda A artı C büyük eşittir on. Aynı şekilde B artı C büyük eşittir altı. Ve aynı şekilde A artı B büyük eşittir eksi üç. Taraf tarafa toplayalım arkadaşlar. iki tane A, iki tane B, iki tane C gelecek değil mi? iki A, iki tane B ve iki tane C. O zaman iki parantezinde A artı B artı C büyük eşittir. Bunların toplamı kaçtır arkadaşlar? on üç. on üçten büyük olabilmesi için A artı B artı C'nin alabileceği küçük tam sayı değeri kaçtır arkadaşlar? Reel sayı olduğu için yedidir diyebiliriz. Doğru cevap B şıkkı. Üçüncü soru arkadaşlar. Px ifadesini vermiş bize. Bu polinom için arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş ifadelerinden kaç tanesi doğrudur diye sormuş. Birinciye baktığımızda polinomun derecesi dörttür diye belirtmiş. Bakalım doğru mu? Derece neydi arkadaşlar? X'li ifadelerde en büyük üsse sahip olan sayıya diyorduk. Buraya baktığımızda dört en büyüğü. O zaman polinomun derecesi arkadaşlar evet dörttür. Baş katsayı da ise arkadaşlar dereceyi bulduğumuz terimin katsayısıydı. Orada da beş var. İkinci ifade de doğru. Px polinomunun beş tane terimi. Arkadaşlar her ifadeye bir terim. bir, iki, üç, dört ve beş. O zaman üçüncü ifade doğru. Px polinomun sabit terimi birdir. Sabit terim buradaki x'in bulunmadığı terimdir arkadaşlar. Dördüncü ifade doğru. Px polinom terimlerinden biri iki x küp. Hayır arkadaşlar, işaretiyle beraber alıyoruz. Buna dikkat edin. Bunun sonucu ne olmalıydı? Eksi iki x küp olmalıydı. Bu ifade yanlış. O zaman dört tanesi doğrudur arkadaşlar. Dördüncü soru arkadaşlar. Px ve Qx gerçel katsayılı birer polinom olmak üzere Px eksi bir eşittir iki x küp çarpı Qx artı x kare olduğuna göre P bir eksi dört bölü Q iki ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar x'in yerine öyle bir sayı yazacağız ki P'yi bir yapacak, Q'yu iki yapacak. X'in yerine ne yazmamız gerekiyor burada? iki yazmamız gerekiyor. Yazdığımızda ikiyi düzenleyelim.
P iki eksi bir eşittir iki çarpı ikinin küpü çarpı Q iki artı ikinin karesi. X yerine iki yazıyoruz çünkü. Düzenleyelim. Burası ne oldu arkadaşlar? P bir. Buraya baktığımızda ikinin küpü sekiz çarpı iki on altı çarpı Q iki artı dört. Şimdi istenilen ifadeye baktığımızda arkadaşlar demek ki bu dördü karşıya atmamız gerekiyor. Atalım. P bir eksi dört eşittir on altı Q iki. Ve, ve burada Q iki var arkadaşlar. O zaman her tarafı Q ikiye bölelim. Böldüğümde istenen ifade neydi arkadaşlar? P bir eksi dört bölü Q iki eşittir. Bu tarafta ne kaldı arkadaşlar? on altı. Doğru cevap D şıkkı. Bu sorularda hemen payda eşitleyeceksiniz. Burayı x artı bir ile ve burayı x eksi üç ile bu tarz sorularda payda eşitleyip polinomların eşitliğini kullanacağız. Burada a çarpı b istiyor. Hemen düzenleyelim. yedi x eksi on üç bölü x eksi üç çarpı, burayı çarpmayın böyle kalsın arkadaşlar. Eşittir. A çarpı x artı bir artı b çarpı x eksi üç. Payda eşitlediğimiz için arkadaşlar x artı bir çarpı x eksi üç. Burada arkadaşlar zaten paydalar kendi arasında sadeleşir. Ne kaldı? Bunları dağıtarak yazalım. yedi x eksi on üç eşittir. A çarpı x artı b çarpı x artı a eksi üç b. Polinomların eşitliği gereği arkadaşlar x'li ifadeler, x'li ifadeye sabit sayılar, sabit sayı. O zaman buradan şunu çıkarabilir miyiz arkadaşlar? A artı b yedi, a eksi üç b eksi on üç. Şimdi yok etme yöntemiyle arkadaşlar mesela alttakini eksiyle çarpalım. Bu şekilde a'lar gider. dört b eşittir yirmi, b eşittir beş. Şurada yerine yazdığımda a'dan ne çıkar arkadaşlar? iki. İkisinin çarpımını sormuş. Altıncı soru arkadaşlar. Px ikinci dereceden ve Qx birinci dereceden bir polinomdur. Px ve Qx polinomların baş katsayıları bir olup sabit terimleri aynıdır. O zaman Px ikinci dereceden bir polinom yazalım arkadaşlar. Baş katsayıları birmiş. X kare artı ax artı b. Qx nedir? Birinci dereceden olacak. Katsayısı da bir olduğu için arkadaşlar x artı b. Evet, şimdi bu işlemi yapalım arkadaşlar. Bu işlem neydi? Px artı Qx yani x kare artı ax artı b artı Qx yani x artı b'nin sonucu ne olacak? X kare artı altı. Burada polinomların eşitliğini kullanacağız arkadaşlar. Bu tarafı düzenleyelim. X kare artı x'li ifadeleri bir parantez alırsam a artı bir artı sabit sayılar iki b. iki b.
X kare artı altı. Eşit polinomlar arkadaşlar, dereceler aynı olan terimler eşit olacak. X kare, x kare sorun yok. Bu tarafta x'li terim olmadığı için a artı bir sıfır olacak. A buradan ne çıkar? Eksi bir. Sabit sayı burada iki b. Bu tarafta altı. iki b altı ise b de üçtür. Bizden ne istemişti? Px polinomun katsayısı. Önce bir Px'i yazalım. Px eşittir arkadaşlar. X kare, a'yı eksi bir bulduk. Eksi x, b'yi üç bulduk. Buradan katsayıların toplamı için her zaman x yerine ne yazacağız arkadaşlar? bir. P bir eşittir o zaman. birin karesi eksi bir artı üçten o da eşittir. üç olur. Doğru cevap A şıkkı. Yedinci soru. Px bir polinom olmak üzere Px polinomuna ait arkadaşlar bir eşitlik veriliyor. Buna göre Px polinomun tek dereceli terimlerinin katsayıları toplamı kaçtır? Tek dereceli terimlerin katsayılarının formülü neydi arkadaşlar? P bir eksi P eksi bir bölü iki işleminin sonucudur. Şimdi buraya baktığımızda bu ifade elde etmek için arkadaşlar x yerine biz eksi iki yazdığımızda burası P bir olacak. Dikkat ettiyseniz burası P eksi bir. Onun için bu değeri iyi seçmeniz gerekiyor. X eşittir o zaman eksi iki için diyelim. Yazalım. P bir çarpı burada x yerine eksi iki yazdığımda ne gelecek? Eksi bir artı P eksi bir. Burada x yerine eksi iki yazdığımda bir sayısı gelecek. Eşittir. Karşıya da aynı şekilde x yerine eksi iki yazdığımda eksi ikinin karesi artı altı. Düzenlediğimde buraya arkadaşlar p eksi bir eksi p bir eşittir dört, iki kere dört sekiz, on dört. Şimdi bizden ne istemişti? Bir daha bakalım o tarafa. P bir eksi p eksi bir. Ama burada eksili ifade tam tersi. O zaman her tarafı biz eksi ikiye bölelim. Eksi ikiye böldüğümde arkadaşlar burası ne olur? Yer değiştirir. P bir eksi p eksi bir bölü iki eşittir arkadaşlar. Burada sadeleşir. Eksi yedi gelir ve doğru cevap beş. Sekizinci soru arkadaşlar. Sabit olmayan Px ve Qx polinomları için iki eşitlik vermiş arkadaşlar. Olduğuna göre Px eksi Qx'in derecesi kaçtır? Şimdi Px'in derecesi A olsun arkadaşlar. Qx'in derecesi B olsun. Burada nasıl yapıyorduk? bir çarpı üç çarpı P'nin kendisi yani x üzeri üç A çarpı. Burada nasıl yapıyoruz arkadaşlar? bir çarpı iki çarpı B'nin derecesi x üzeri iki B. Çarpım durumunda bunların dereceleri toplanırdı arkadaşlar. X üzeri üç A artı iki B derecesi on dokuz olduğuna göre aslında x üzeri on dokuz A. Yani üç A artı iki B'nin sonucu on dokuz. Aynı şekilde burada küçük sayıları görmüyorduk arkadaşlar. Sadece üstlere bakıyorduk. Katsayılar bizi ilgilendirmiyordu. Bunun derecesi bir, e, P'nin derecesi A, X üzeri A bölü aynı şekilde bir, Q'nun derecesi B, X üzeri B.
Bu da ne olurdu arkadaşlar? Bölme durumunda olduğu için a eksi b x üzeri üçe. Yani a eksi b ifadesi de üçe eşit. Şimdi yok etme yöntemi yapalım arkadaşlar. Alttakini iki ile genişletelim. Yok ettiğimde burası gider. beş a eşittir yirmi beş, a eşittir beş. Peki a eksi b ifadesi kaçtı arkadaşlar? üçtü. A'yı beş bulduk. O zaman b de iki çıkar. Bize neyi sormuş? Px eksi Qx'in derecesi arkadaşlar. Toplama ve çıkarma durumunda derecesi büyük olan alınırdı. Yani beş alacağız. Doğru cevap D şıkkı. Soru dokuz. Px ifadesi nasıl bir polinommuş arkadaşlar? Sabit. Sabit polinomda ne olmazdı? X'li ifadeler olmazdı. O zaman bu ifadeleri ayrı ayrı sıfır eşitleyeceğiz. Eşitleyelim. dört a eksi yirmi dört eşittir sıfır. A buradan altı. A'yı bulduk arkadaşlar. Yerine yazdık. Aynı şekilde B artı üç sıfırdan B de eşittir eksi üç. B'yi de ne bulduk arkadaşlar? Eksi üç. Devam edelim. Bu polinom ne polinommuş arkadaşlar? Sıfır polinom. Sıfır polinomda hem x'li ifade olmazdı hem sabit sayıda sıfır olurdu. O zaman m eksi üç de sıfır arkadaşlar. M de buradan üç çıktı. Artı üç. Ve eksi iki n artı on ifadesi de sıfır olacak. N de buradan beş çıkar. Toplayalım şimdi bunları. altı eksi üç artı üç artı beş. üçler gider. altı artı beş eşittir on bir D şıkkı. onuncu soru. Px, x'li terimin katsayısı sıfır olan bir polinom olmak üzere. P bileşke Px ifadesi arkadaşlar x üzeri dört artı altı x kare artı on iki ifadesine eşit olduğuna göre P eksi iki değeri aşağıdakilerin hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar burada uyanık olacağız biraz. Px ifadesi P ile P bileşke x'in sonucu dördüncü dereceden olduğuna göre bu ifade ikinci dereceden. Yani x kareli bir ifade. Artı x'li terim yok B. Neden katsayısını bir aldık? Çünkü buraya baktığınızda arkadaşlar bunun katsayısı bir. E, P bileşke Px olduğu için bunun da katsayısı bir olacak. Şimdi P bileşke Px'i yazalım arkadaşlar. Ne demekti P bileşke Px? Px'te X gördüğüm yere Px'i bir daha yazacağım. Artı B. Peki bu ifade neye eşit olacak arkadaşlar? Şu ifadeye. Peki şunu şuraya yazabilir miyiz? X üzeri dört artı altı x kare artı dokuz on ikiyi parçaladık. Artı üç olsun. Sebebi şu. Şu ifadede arkadaşlar x kare artı üçün açılımı, karesinin açılımı artı üç. E peki bu tarafa baktığımızda x kare artı b'nin karesi artı b. O zaman b'yi burada ne bulmuş oluruz arkadaşlar? üç bulabiliriz. Son haliyle yazalım. Px o zaman arkadaşlar x kare artı üç. Ne istemiş bizden? P eksi iki. Yazalım p eksi iki. Eksi ikinin karesi artı üç. Düzenledim. Ne oldu burası? yedi. Doğru cevap E şıkkı.
on ikinci soru. A, B birer gerçel sayı ve Px bir polinom olmak üzere. X küp çarpı Px kare ifadesini vermiş bize arkadaşlar. P iki kaçtır? Bu tarz sorularda önce şu x küpe bölün arkadaşlar. Bölelim. Px kare eşittir. Ne gelir buradan? A eksi üç çarpı x üzeri altı bölü x küp artı a çarpı x üzeri beş bölü x küp artı b çarpı x küp bölü x küp ve iki a eksi b bölü x küp. Şimdi px bir polinom olduğuna göre arkadaşlar şu ifadenin olmaması gerekiyor. Buradan iki a eksi b'nin sıfır olduğunu buluruz. Sonra düzenlediğimde bunu px kare ne gelir arkadaşlar? A eksi üç çarpı x küp artı a çarpı x kare artı b. Burada da arkadaşlar şuna dikkat edin. Px kare olduğu için tüm üslerin ikinin iki veya da ikinin katı olması lazım. Yani üsler ikiye bölünmeli. Mesela bu üssü ikiye böldüğümde burada a çarpı x kalır. Bu x üzeri sıfır olduğu için ikiye böldüğümde yine b kalır. Ama burada ne kalır arkadaşlar? X üzeri üç bölü iki. Böyle bir polinom olmaz. Buradan a'yı ne yapacağız arkadaşlar? A eksi üçü sıfır olduğundan a'yı üç bulacağız. A üç ise arkadaşlar altı eksi b sıfır ise b de buradan altı çıkar. Şimdi son halini yazalım. Burası da yok arkadaşlar. Onun için px ne oldu? Şurayı görme. X a yerine üç yazacağız. üç x b yerine altı. üç x artı altı. P ikiyi soruyor. P iki eşittir arkadaşlar. üç çarpı iki artı altıdan on iki çıkar. Doğru cevap D. On ikinci soru. Katsayıların toplamı sıfır olan üçüncü dereceden bir Px polinomu her x gerçel sayısı için bu eşitliği sağlıyor. Arkadaşlar bu eşitlik neyin eşitliğiydi hatırlayalım. Tek fonksiyonların özelliğiydi arkadaşlar. Tek fonksiyon. Yani burada x kareli ifade ve sabit sayı olmayacak. Px o zaman nasıl bir polinom olacak arkadaşlar? Ax küp artı bx. Ve ne demiş? Katsayıların toplamı sıfır dediği için de buradan unutmayacağız. A artı B de sıfır. Devam edelim. Buna göre P iki bölü P üç oranı kaçtır diye sormuş bize. Burada şunu yazabiliriz. A gördüğüm yere eksi B. Şimdi üç yazalım. P üç arkadaşlar nedir? Eşittir. üç yazdığımda yirmi yedi A artı üç B. Peki iki yazdığımda arkadaşlar sekiz A artı iki B. A gördüğüm yere eksi B yazabilir miyim? Evet. Eksi yirmi yedi B artı üç B bölü eksi sekiz B artı iki B. Burayı düzenleyelim. Eksi yirmi dört B bölü eksi altı B. B'ler gider.
Eksiler de gider. Sadeleştirdiğimde ne çıkar arkadaşlar? dört çıkar. Doğru cevap B şıkkı. Arkadaşlar bu tarz şeylere dikkat edin. Sorun çözümü basitleşiyor. Soru on üç. İkinci dereceden bir Px polinomunun katsayını oluşturduğu küme A kümesi eşittir arkadaşlar. bir üç elemanlarından oluştuğuna göre kaç farklı Px polinomu yazılabilir? Şimdi bir ikinci dereceden polinom yazdığımız arkadaşlar ax kare artı bx artı c. Normalde burada üç tane katsayı var ama kümede iki tane. Neden? Kümede her eleman bir defa yazılır. O zaman arkadaşlar bunlardan biri birbirine eşit. Yani ya kümemiz şöyle arkadaşlar A katsayılarını oluşturduğu elemanlar daha doğrusu A bir bir üç ya da A bir üç üç. Şimdi burada kaç farklı polinom yazabiliriz arkadaşlar? Şöyle yine permütasyon kombinasyon devreye giriyor. Tekrarlı permütasyon daha doğrusu. üç faktöriyel bölü iki faktöriyelden üç polinom burada gelir. Aynı şekilde üç faktöriyel bölü iki faktöriyelden üç polinom da burada gelir. Toplam altı polinom. Ya da ne yapacağız arkadaşlar? Sırasıyla tek tek yerine yazacağız. P bir mesela birinci polinom anlamında x kare artı x artı üç ya da ikinci polinom anlamında P iki x x kare artı üç x artı bir. Üçüncü polinom burada ne olur mesela? üç x kare artı x artı bir. Aynı şekilde üç için de bunu yapabilirsiniz ve bu şekilde yine cevap ne çıkacak? altı. on dördüncü soru arkadaşlar. Px polinomu ile ilgili bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi baktığımızda birincisi ne diyor? Katsayıların toplamı. Katsayıların toplamı için x yerine ne yazılırdı arkadaşlar? bir. Yazalım biri. P bir eşittir. iki çarpı birin karesi iki yapar. Eksi bir artı birin küpü. O da ne yapar? sekiz. O zaman birincisi doğru arkadaşlar. Çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı altmış dörttür demiş ikinci ifade. Çift dereceli terimler için ne lazım bize? P eksi bir. Yazalım P eksi bir arkadaşlar. Yine iki çarpı eksi birin karesi iki yapar. Eksi eksi birden artı bir artı birin küpü. Yani dördün küpü altmış dört. Formül neydi arkadaşlar? P bir artı P eksi bir bölü iki ile. altmış dört artı sekiz bölü ikiden ne çıkar arkadaşlar? otuz altı. İkinci ifade yanlış. Üçüncü ifadede neydi arkadaşlar formül? P bir eksi P eksi bir bölü iki idi. Yerine yazdığımda sekiz eksi altmış dört bölü iki. O da ne yapar? Eksi elli altı bölü ikiden eksi yirmi sekiz yapar. Bu da yanlış. Doğru cevap o zaman yalnız bir. Yani A. on beşinci soru.
Px, bir Px polinomu katsayılar toplamı on ikidir. Yani arkadaşlar x yerine bir yazdığımda katsayıların toplamını buluyordum. P birin sonucu on iki. Px eşittir Px eksi bir eksi ikidir. Buna göre Px polinomunun x eksi üç ile bölümünde ne yapıyorduk arkadaşlar? Burayı sıfıra eşitliyorduk. X burada ne çıkar? üç. Burada yerine yazdığımda demek ki benden P üçün sonucunu istiyor. Şimdi sırasıyla iki yazalım önce bir. X eşittir iki için. Sebebi şu. Yerine yazdığımızda göreceğiz arkadaşlar. P iki eşittir P bir eksi iki. P biri bulduğum için buradan P ikiyi bulabilirim. Bir de x eşittir üç için P üç eşittir P iki eksi iki. Gördüğünüz gibi alt alta topladığımda arkadaşlar her iki taraftan da P iki olacağı için bunlar sadeleşir. Bu tarafta P üç, bu tarafta P bir eksi dört. E, P biri ne bulmuştuk zaten biz? Vermiş daha doğrusu on iki. on iki eksi dörtten P üçün sonucu sekiz çıkar. Doğru cevap C şıkkı. on altıncı soru arkadaşlar. P X polinomu ve Q X polinomları veriliyor. Buna göre bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar bu tarz sorularda küçük ifadeleri hiç görmeyin. Yani sanki P X x üzeri dokuzmuş. Özellikle derece sorularında Q X de arkadaşlar. Eksi de bizim için önemli değil. X üzeri üçmüş gibi davranabilirsiniz. Hiçbir sorun yoktur. Bakalım burada çarpımı. Çarptığım zaman arkadaşlar x üzeri dokuz çarpı x üzeri üç. Bu ifadenin derecesi ne olur onu sormuş arkadaşlar. Ne olur? X üzeri on iki. O zaman derece de on iki. Zaten çarpım durumunda dereceler toplanır. Bölme durumuna baktığımızda arkadaşlar x üzeri dokuz bölü x üzeri üç ne olur? X üzeri altı. Yeni derecem altı o zaman. Bölme durumunda zaten dereceler çıkarılır. dokuz eksi üç deyip altı da yazabiliriz. Ama burada uyanık olun arkadaşlar. Derecelerin oranını sormuş. P x'in derecesi dokuz. Q x'in derecesi üç. Bunların oranını sormuş. Sakın şununla karıştırmayın arkadaşlar. Sonuç burada üç olur. O zaman bir ve iki doğru. Doğru cevap arkadaşlar D. Soru on yedi. Bu sorunun bir benzerini birkaç soru önce çözmüştük arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Önce her tarafı x küpe sadeleştiriyoruz. Px eşittir ne olur arkadaşlar? X eksi üç artı a eksi b bölü x artı a artı üç bölü x küp. Şu ifadelerin olmaması gerekiyor Px'in polinom olması için. O zaman a buradan eksi üç, a eksi b işte sıfır olması için b'nin de arkadaşlar eksi üç olması gerekiyor. Son durumda benim Px polinomum arkadaşlar. Px eşittir x eksi üç oldu. Peki neye bölmem istemiş? Şu ifadeye. Bunu düzenlersem şöyle yazamaz mıyım?
X eksi a artı b. E, a artı b eksi altı. Eksi de burada x artı altı. Bunu sıfıra eşitlediğimde eksi altı olur. Bunu kimde yerine yazacağım? Px'te. Aslında benden p eksi altı istiyor. Eksi altı eksi üçten eksi dokuz olur. Doğru cevap E şıkkı. Soru on sekiz. Üçüncü dereceden Px polinomu x kare eksi dokuz ve x kare eksi x eksi altı polinomları ile tam bölünebilmekte. Şimdi burada uyanık olalım. Buranın açılımı nedir arkadaşlar? X eksi üç çarpı x artı üç. Peki buranın çarpanları nedir arkadaşlar? X eksi üç çarpı x eksi iki. Üçüncü dereceden, daha doğrusu x artı iki. Üçüncü dereceden bir polinom olduğuna göre arkadaşlar üç tane çarpanı. X eksi üç ortak o zaman. Px polinomu nedir? Kesinlikle arkadaşlar. X eksi üç çarpı x artı üç çarpı x artı iki. Baş katsayısı ile ilgili bir bilgimiz yok arkadaşlar. Onun için katsayıyı bilmediğim için buraya ne diyeceğim? Çarpı a. Px polinomu bu. Buraya baktığımızda x artı bir sıfıra eşitliyorduk. X buradan ne çıkar arkadaşlar? Eksi bir. Burada yerine yazdığımda demek ki p eksi birin sonucu arkadaşlar on iki. Bunu kullanarak a'yı bulacağız. Şimdi on iki eşittir. Eksi bir yazdık x'in yerine. A çarpı eksi dört çarpı iki çarpı bir. Düzenlediğimde a buradan ne çıkar arkadaşlar? Ee, on iki bölü eksi sekizden sadeleştir bunu da dört ile eksi üç bölü iki. Peki yerine yazalım. Px eşittir. Eksi üç bölü iki çarpı x eksi üç çarpı x artı üç çarpı x artı iki. Ne istiyor bizden? P biri. X yerine bir yazmam isteniyor. P bir eşittir. Eksi üç bölü iki çarpı eksi iki çarpı dört çarpı üç. Bu artı iki ile bu eksi iki sadeleşir. Eksi iki de arkadaşlar. Ne kaldı? üç çarpı dört çarpı üç. O da eşittir arkadaşlar. otuz altı yani C şıkkı. on dokuzuncu soru. Px polinomu ile ilgili olarak arkadaşlar ifadeleri vermiş. Buna göre Px polinomu x artı iki ile bölümünde kalan kaçtır? Şurada ne yapıyorduk arkadaşlar? sıfıra eşitliyorduk. X artı iki eşittir sıfır, x eşittir eksi iki. Bunu burada yerine yazdığımızda bizden sorduğu soru arkadaşlar p eksi ikinin sonucu kaç? Bunun için önce px polinomunu bulmamız gerekiyor. Adım adım yapalım arkadaşlar. İkinci dereceden bir polinom, tamam. Baş katsayısı eksi bir. O zaman px eşittir arkadaşlar. Eksi x kare artı bx artı dursun burası. Çünkü p sıfır kaç demiş arkadaşlar? beş. Yani sabit terim beş. Bir de ne demiş bize arkadaşlar? Px eşittir sıfır denklemini sağlayan köklerin toplamı eksi dört. Kökler toplamı neydi arkadaşlar? Burada bir hatırlatma yapalım. Ax kare artı bx artı c.
İkinci derece denklemlerde göreceğiz arkadaşlar. Kökler toplamı eksi b bölü a. E şimdi burada kökler toplamı yaptığımda eksi b bölü eksi birin sonucu eksi dört olması için arkadaşlar b'nin ne olması gerekiyor? Eksi dört. Son olarak benim px'im o zaman ne oldu arkadaşlar? Eksi x kare eksi dört x artı beş. Benden ne istemişti arkadaşlar? P eksi iki. Yerine yazalım. P eksi iki eşittir. Eksi eksi ikinin karesi eksi dört çarpı eksi iki artı beş. Yani eksi dört artı sekiz artı beşten sonuç ne çıkar? dokuz çıkar. Doğru cevap C şıkkı. Soru yirmi arkadaşlar. Px polinomu x kare eksi iki x eksi on beş ile bölümünde bölüm qx ve kalan iki x artı üç. Yazalım arkadaşlar bunu bir. Px polinomunu neye bölmüşüm? X kare eksi iki x eksi on beşe bölüm qx olmuş. Kalan da iki x artı beş. Şimdi burada arkadaşlar bölmenin sağlamasını bir yazalım. Bölmenin sağlaması neydi arkadaşlar? Px eşittir x kare. Hatta bunu neyse en son yapalım onu. iki x eksi on beş çarpı qx artı iki x artı üç. Burası üç olacak. Burada arkadaşlar şu ifadeyi çarpanlarına ayıralım. Nasıl ayırırım? X eksi beş çarpı x artı üç çarpı qx. Şu ifadeyi de arkadaşlar iki parantezine alıp şöyle yazalım. iki x eksi beş. Şimdi çarptığımda eksi on olacak. Artı üç olması için artı ne diyeceğim ben buraya? on üç. Soruya devam edelim. Px polinomunun x eksi beş ile bölümünde elde edilen bölüm ile kalanın toplamı aşağıdakilerden hangisi? Şimdi arkadaşlar buraya yazalım biraz. X eksi beş parantezine alırsam ne kalır burada? X artı üç çarpı qx. Dikkat et, x eksi beş burada da var. Artı iki artı on üç. Peki aslında burada şu ifade yok mu? Şuraya yazdığımda arkadaşlar px x eksi beşe bölmüşüm. Dikkat et, burası bölüm. Yani x artı üç çarpı qx artı iki. Kalan kaç arkadaşlar? on üç. Bizden ne istiyor? Bu bölmede bölüm ile kalanın toplamı. Yani x artı üç çarpı qx artı iki artı on üç de burada artı on beş. Doğru cevap arkadaşlar D şıkkı. Biraz zahmetli bir soru. Evet arkadaşlar, polinomlar testimizin orta düzey kısmının da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda ösym tarzında sorularla devam edeceğiz. Arkadaşlar kanalımıza abone olun, bildirimleri açıp mutlaka arkadaşlarınıza tavsiye edin. Hoşça kalın, başarılar.